Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'e baştan köy serisine başlıyoruz. Aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu seride güzel şeyler yapacağız. Sizlerle birlikte birinci seviye köy binasını en son seviyeye getirmeye çalışacağız. Ve bu aşamada sizlerle yaptığımı sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu güzel serinin şerefine aşağıdan bir like'ı boş görmeyin. Emeklerimin karşılığını vermiş olursunuz bu şekilde. Kanalımın ikinci videosu, ancak siz bu videoyu çok sonradan izleyebilirsiniz. Hemen başlayalım. Biraz sesi aslında açabilirim. Çok fazla değil mi ses? Bir dakika. Ses sanki çok fazla değil mi? Kapatalım sesi. Okey. Sessiz de olur. Arkaya bir koyarız. Şöyle bir top inşa edelim. Şuraya koyacağım. Çünkü şöyle bir şey var. Şunu şuraya yerleştiremiyoruz değil mi? Ha. Bu arada taşlarımı harcamayacağım. İleriki dönemde şey yapabilirim. İnşaatçı teklifini alabilirim. O yüzden. Gördüğünüz gibi top zaten yenileniyor direkt. Hücrelerle yok edeceğiz. Klasik bir başlangıç. Şuraya bir tane, şuraya da bir tane koyunca aslında halledebiliriz. Çok da gerek yok. Üçü çünkü üçü gerçekten benim işime yarayacak. Dediğim gibi 3 tane büyücü benim işime yarayacak. İleriki dönemlerde. Okey. Şimdi ikinci inşaatçımızı bu şekilde de alalım. Tamam. Bu arada video hakkında önerilerinizi aşağıya yazabilirsiniz. Önerilerinizi dikkate alacağım. Bu videoyu belki çok sonra, belki daha sonra göreceksiniz. Belki hiç görmeyeceksiniz ama ben bu yolda gerçekten devam etmek ve ciddi bir şekilde devam etmek istiyorum. Ya benim şu anda gerçekten gittiğim yol çok ciddi bir yol. Yıllardır bu işi yapıyorum ve boşuna yaptığımı düşünmüyorum. Belki YouTuber'lığa çok yakındım bir zamanlar. 1000 aboneye çok yaklaşmıştım. Zamanda beni tanıyanlar bilebilir. Belki de onlar da beni unuttu 2 yıl önce yaşanmış olaydan. 2 yıl önce yaşanmış olaydan dolayı belki de kanalımı tekrar o hale getiremeyeceğim. Şöyle bir olay oldu. Hemen anlatayım size. O arada da harcadım. Tam sorun yok. Bir taş zaten. Kanalım çok iyi gidiyordu. Yani her videom bir saat olmadan o ara 300 aboneydim. 200-250 izleniyordu. Yani bu benim için çok iyi bir rakam. Hemen buraya alalım, konuşalım.
Bu gerçekten çok iyi bir rakam. Çünkü yeni başlıyorsunuz YouTube'a ve her videonuz bir saate geçmeden 250-300 izleniyorsa bu kanalınızın aktifliğini gösteriyor ve ileride de neler yapabileceğinizi, kapasitenizi de gösterebiliyor. Videolarıma çok uğraşıyordum, evet. Emeklerimin karşılığını alabildiğimi düşünüyorum. Ama daha fazlasına ihtiyacım vardı. Maalesef bazıları kanalımı çaldı. Yapacak bir şey yok. Geçmiş geçmişte kaldı. Köyümüzün adını ne yapalım ya? Ya ben çok sevdiğim bir isim yapacağım bunu. Destera. <laughs> League of Legends oynarken çok kullanıyorum. Bu arada League of Legends oynuyorum. Ama bu kanalı Supercell oyunlarıyla geçireceğim. Çünkü gerçekten Supercell'in oyunlarını oldukça beğeniyorum. 2 yaptık belediye binasını. Güzel. Burada görevlerimiz var, onu gösteriyor. Sağ olsunlar, Allah razı olsun, bana güveniyorlarmış. Altınlarımızı toplayalım şimdi. İlk başta yapacağım şeylerden birisi şuradaki kışlayı şuraya bir koyalım. Şuraya bir altın madenini yerleştirelim. Şöyle dip dibe koyuyorum ki ya
Of, çok pis kastı bu arada. Abi Clash of Clans'ı nasıl kasabilir anlamıyorum. Tamam. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Saldırmazlar bu seviyelerde ama saldırsalar eşyalarımız iç içe ve burada topumuz mesela barbarı buraya attı. Bu burayı kırarken topumuz oradan buradaki barbarları halledebilir. Zaten 15 tane barbar atacak hali yok. En fazla 8 tane barbar atabiliyor. İlk seviyelerde ama şu anda iki belediye olduğumuz zaman daha fazla atabilir. Aynen, daha fazla atabiliyor. Evet. Şimdi ne yapalım? Başka ne var? Okçu kulesi var. Okçumuzu yerleştireceğim. Bir topu da şuraya. Bir dakika. Duvarımızı da şöyle rastgele yerleştireceğim duvarı. Burada PC'den oynuyorum. Of, kulağım patladı yemin ediyorum duvar sesinden. Bu arada PC'den oynuyorum oyunu. Hadi altın bitti.
altın madenini 2 yapabiliriz. Okey. Altın madenini 2 yaptık. Aslında barbarı eğitelim mi? Tamam. Barbarlarımız bir eğitilsin. Şunları da o ara trolleyelim. Bir dakika. Dur, trolleyeceğim. <laughs> Çok iyi. Başlara döndü yemin ediyorum.
Tamam, şaka yaptım, yeter. 13 saniyesi kaldı. O ara bunu da yükseltelim. Bunu da ikinci seviye yapalım. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Konuşamadım. Bu da yükseldi. Bunun da 47 saniyesi kaldı. Bunu da yükseltebilirim ama evet. Bir dakika. Kışla bak. 2 tane kışla. Kışlayı 2 yapabiliriz. Evet. Kışlamızı da 2 yapalım ve direkt almayacağım bu arada. Başta Goblin karakoluna dalacağım. Bu arada Clash Royale falan da atacağım gençler. Yani sadece Clash of Clans falan değil. Kanalımda Supercell oyunlarında bir tek Brawl Stars ağırlıklı olacak. Şöyle bir video programımız var. 30 saniyesi kalmış. Hem de o ara anlatayım. Bu arada bitti. Şimdi kanalımızda günlük video, günde 2 video atacağız. Bu videolardan ilk gün Brawl Stars ve Clash of Clans. İkinci gün Brawl Stars ve Clash Royale. Üçüncü gün çok sürpriz. Brawl Stars ve Boom Beach olacak. Bu 4 oyunu da çekeceğim. Hemen saldıralım şuradan Goblin'e. Bak burada şöyle bir taktik var aslında. Bak. Bak buraya dalıyor, gördün mü direkt? Şuradan salacağım. Aldık. Üçledik burayı. Burayı üçledik, evet. Aynen. Hemen buraya da geçelim. Aa, güzel. 5 tane taşımız var artık. <laughs> Ne kadar komik. O zaman bunu 2 yapabiliriz. Bir dakika. Şunu 2 yaptık. Bunu da 2 yapalım. Aa, bunu yanlışlıkla 3 yaptım. Tamam, okey. Aa, bak gitti. Tamam. İyi bunlar. Bak büyücülerimiz gitti bu ara otomatik.
Bir klan kuracağım arkadaşlar. Bu tabi 3. belediye binasına geçince bir klan kuracağım. O klanı da sizi bekliyorum. O klana da katılabilirsiniz. O kadar ya. Mouse'u göremiyorum lan. Oğlum mouse nerede? Hah, gördüm. Tamam. Lan mouse gitti galiba. Şimdi mouse bozuldu biraz, kusura bakmayın. Böyle devam edeceğim. Laptop'un mouse'uyla. Bazen böyle hıyarlık yapıyor kendisi. Sorun yok. Başka ne yükseltebiliriz? Şunu 2 yapalım. Ve videoyu burada noktalayabiliriz aslında. Bunu da 2 yaptıktan sonra. Biraz konuşalım, sohbet edelim. Bu arada 15 dakikası var bunun. O zaman videoyu burada noktalayalım. Çünkü ikinci seviye belediye binasında yapabilecek pek bir şey yok ve videoyu gerçekten boşuna uğraştırıyoruz ve bir tane de savaş yapabiliriz. Onda da şöyle bir eşleşme bulalım. Güzel bir köy binası geldi, buna saldıralım o zaman. Şuradan aslında topu halledebilirsek güzel olabilir. Bir dakika. Altına yönelik oynayacağım. Tamam. Güzel. Ganimet gelsin. Abi neden inşaatçı binası? Evet, kötü bir yenilgiydi. Sorun yok. En azından ganimet aldık. Şimdilik videomuzu burada noktalayalım. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Likelamayı da unutmayın videoyu. Hoşça kalın. Bay bay.